Beni mi arıyorsun John?
Yaptığın hesabını vereceksin Roy.
Elinde silah olan benim ve şimdi öleceksin.
Böylece kendini daha mı hissedeceksin?
Kes sesini. Son duanı et John. Bu arada çoluk çocuk nasıl? İşler güçler yolunda mı?
İyi ya, ne olsun. Çocuk da okula yeni başladı işte. Onun kitabıydı, defteriydi, ödeviydi. Çocuk bambaşka ya.
Öyle öyle, çocuk bambaşka. Bende de var bir tane.
Bu çocuğu susmadı ya. Ne çene varmış, kafam şişti ya.
Beni mi arıyorsun John?